Herkese yeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Ya kanalıma yeni gelenler için ben Zehra. Lütfen kanalıma abone olmayı ve benden gelecek yeni videolardan haberdar olmak için lütfen zili açmayı unutmayın. Ben daha önceki videolarımda görmüşsünüzdür muhtemelen keratin bakımı e, yapmıştım. Hazır şimdi evdeyken, nasıl olsa dışarı çıkamıyorken e, bu işlemi tekrar etmem gerekti. Şimdi yanlış söylemek istemiyorum ama o videoyu attığım tarih güncel bir tarihti. O tarihten bugüne kadar ben o yaptığım işlemi sonuçlarını kullanmaya devam ettim. Ve keratin bakımıyla alakalı çok fazla soru gelmiş arkadaşlar. Hatta yorumlara bakarsanız bu okuyacağım yorumları da görebilirsiniz videomun altında. Arkadaşlar öncelikle şundan bahsedeyim. Ben çalışan bir insanım. Ee, YouTube benim mesleğim değil. Ben sadece fırsat buldukça YouTube'a içerikler üretip videolarımı yayınlıyorum. Ee, benim videolarımda gördüğünüz her şey tamamen gerçek. Şimdi diyebilirsiniz ki daha ki yeni keratin bakımı yapmışsın ve saçının iç kısımlarında henüz bir tam bir düzlük yok. Evet arkadaşlar, bu yüzde yüz işe yarayan bir uygulama değil. Belki yüzde doksan, kendi adıma söyleyeyim. Ben, ben de yüzde doksan oranında, belki doksan beş oranında işe yarıyor. İşe yarayan bir uygulama. Ama tamamen böyle duvar gibi dümdüz olmuyor tabii ki. Göstereyim isterseniz. Şimdi ben saçımı video çekeceğim diye düzleştirip de karşınıza da oturabilirdim. Ama ben bunu yapmak istemedim. İşte yaparsınız. Ee, saçınızın bir kısmı dal, kıvırcık kalır, dalgalı kalır. İşte dersiniz ki Zehra yapmış, güzel olmuş, bizimki niye böyle olmamış? Yani bunu dememeniz adına ben banyodan çıkıp sadece kuruttuğum saçımla şu an karşınızdayım arkadaşlar. Dediğim gibi realiteyi kesinlikle bozmamak adına saçımı düzleştirip de video karşısına geçmeyi kesinlikle istemedim arkadaşlar. Bu konuda lütfen altını çizelim. Önemli bir konu. Gerçeklik önemli. Bu uygulamadan tam anlamıyla bir sonuç alabilmek için saçınızdaki kırıklardan da biraz, biraz değil tamamıyla kurtulmanız gerekiyor esasında. Örnek veriyorum. Bakın mesela saçıma şurada biraz takılmaya başladı. Mesela ben şu kısmı kessem bu takılma da olmayacak. Ama dediğim gibi kuaförler şu an kapalı olduğu için şu an saçımı maalesef kestiremiyorum. Ama bu kendimi kesemeyeceğim anlamına gelmiyor. <laughs> Gördüğünüz gibi burada şeyler var. Kıvırcık kalan kısımlar var. Zaten hani bu işlem tamamıyla dediğim gibi duvar gibi dümdüz kalacak diye bir şeyi Garanti etmiyor size. Ama nedir? Banyodan çıkarsınız, saçınızı kurutursunuz. Sadece şöyle bir bir kere üstünden geçmeniz yeterli. Ben daha önce bu işlemi yapmadan önce saçımı toplamda bir saatte düzleştiriyorken şu an beş dakika bana yetiyor. Böyle düşünün. Alakalı bayağı bir soru geldiği için şu an keratin bakımıyla alakalı sorularınızı cevaplamak istedim. Şimdi Zeynep Aydın demiş ki biraz çok az sürmediniz mi? Az sürünce daha mı iyi oluyor demiş. Bir gün beklesem ne olur demiş. Çok az sürmedim arkadaşlar. Aldığımız tutamın dibine, yani bir santim altına süreceğiz. Ortasına ve ucuna süreceğiz. Yani bunu ne kadar çok sürerseniz o kadar güzel olmuyor. Aksine o kadar e, sizi zorluyor arkadaşlar. Bir gün bekletsen ne olur? Bir gün bekletirsen eğer e, işlemden istediğin verimi alamazsın. Çünkü keratini saçına uyguladıktan sonra günde e, ben üç kere falan düzleştirdim. Tabii daha fazla da düzleştirebilirsiniz. Bu sizin saçınızın yapısıyla da alakalı bir şey. Örnek veriyorum, saçınız çok yıpranmıştır, sarıdır, çok ince tellidir. Şimdi günde beş kere altı kere düzleştirirseniz saçınız bir yılda yıpranacağı oranı siz bir günde saçınızı yıpratmış olursunuz. O yüzden bir gün bekletmenizin bir mantığı olmaz. Bu, e, kimyasalı saçımızda üç gün bekletiyoruz ama bunun esprisi kafamızda kalması değil. Siz bunu sürün, hiç düzleştirmedikten sonra, yıkadıktan sonra yine eski dalgalarınıza kavuşacaksınız. Yani yaptığınız işlemden hiçbir sonuç almayacaksınız. O yüzden bu, bu uygulamanın esprisi tamamen saçınızı düzleştirmek arkadaşlar. O yüzden bir günde on kere de saçınızı düzleştiremeyeceğiniz için bunu eşit oranda yıpratmak diyelim ya da yıpratmamak adına günde üç kez düzleştirelim. Bekletmeye dikkat edelim. Zaten şu an evdeyiz çoğunluğumuz. Tabii çalışanlar için o farklı bir durum. Özlem A ne sıklıkta yapmamız gerekiyor demiş. Ee, ne sıklıkta yapmamız gerekiyor? Ben videoyu attığım tarihten bugüne kadar kullandım. Tabii bu benim saçımın dalgasıyla veya yapısıyla alakalı bir şey olabilir. Sizin saçınız çok kıvırcıksa, çok dalgalıysa o zaman tabii ki bu işlemi daha sık uygulamanız gerekebilir. Ne zaman ki banyodan çıktığınızda saçınızı kuruttuğunuzda saçınız şu formda kalmıyor, daha böyle dalgalı oluyor. O zaman yapabilir. Neslihan Semih Aksu üç gün boyunca kafanda mı kaldı diye sormuş. Evet, üç gün boyunca yaptığım kimyasal işlemi kafamda kalıyor arkadaşlar. Burcu Doğan nasıl bir şampuan kullandığımı, normal şampuan kullandın mı diye sormuş.
Nasıl bir şampuan kullandım arkadaşlar? Tabii ki bu işlemi e, yapan uzmanlar e, tuzsuz, sülfatsız, parabensiz bir şampuan kullanmamızı tavsiye ediyorlar. Ben de zaten gelen yorumlara hani e, bu şekilde tavsiyelerde bulundum. Ancak ben daha önce dört beş kez bu uygulamayı yaptım ve sadece tuzsuz şampuan kullandığım süreyle normal bir şampuan kullandığım süre arasında hiçbir fark göremedim açıkçası. Bu yüzden e, tuzsuz şampuan çok da kullanmaya özen göstermiyorum. O an saçımın ihtiyacı olan şampuan neyse onu kullanıyorum. B R X ne kadar dayanıyor düzlük seviyesi diye bir soru yöneltmiş. Dediğim gibi bu sizin saçınızın yapısıyla, belki rengiyle bile alakalı olabilir. Çünkü sarı saç biliyorsunuz ki çabuk yıpranan bir renk. O yüzden bu kişiden kişiye göre değişir ama dediğim gibi videoya attığım tarihten bugüne kadar ben kullandım. Yan Ahadova demiş ki abla ben aldım. üç gün bekleme yazılmıyor. Derhal yıkayın yazıyor. Ben ne yapayım? Ee, muhtemelen o botoks işlemidir. Yani sadece saça parlaklık verebilmek için yapılmış bir e, işlem olabilir. Yani kimyasalı kafanıza uyguluyorsunuz. Kuru fön makinesiyle ısı veriyorsunuz. Sonra yıkıyorsunuz. Bu sadece parlak kalmasına yönelik bir uygulama. O kalıcı bir uygulama olmaz. Yani düzlük anlamında kalıcı bir uygulama olmaz. Burçin Akyayla demiş ki keratinden sonra hemen nasıl kuruttunuz? Ben kırk beş dakika beklememe rağmen ıslak ıslaktı, kurumadı tam anlamıyla. Evet, az önce de bunun cevabını verdim. Ee, çok fazla sürmenizin bir artısı yok arkadaşlar. Dibine, ortasına, ucuna sürmeniz tamamen kafi arkadaşlar. Eğer fazla fazla sürerseniz bu işlemi yapmanız zorlaşır. Gözleriniz çok yanar. Ee, işte benim gibi astımınız varsa çok fazla etkilenirsiniz. Kimyasalı kafanıza uyguladıktan sonra, çünkü biliyorsunuz kurutmanız gerekiyor. Bu da sizi zorlayan bir işlem olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, keratin bakımıyla alakalı gelen sorular bu şekildeydi. Ee, soru sorularını bana yönelten tüm arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkür ediyorum. Belki benim atladığım yerler vardır diye bize yeni bir çığır açtıkları için teşekkür ediyorum kendilerine. Keratin bakımıyla alakalı söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Daha da atladığım bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ama siz atladığımı düşündüğünüz ya da kafanıza takılan başka bir soru varsa lütfen bu videomun altına yorum olarak bırakın. Ben de hemen cevaplayayım. Zaten şu an boşum. <laughs> Hemen cevaplayacağımdan emin olabilirsiniz sorularınızı. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve benden gelecek e, videolardan anında haberdar olmak için lütfen zili açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın, evde kalın.